Bugün bugün sizlerle çalabileceğim, yani birçok değil de işte İngilizce yabancı şarkılardan çalacağım. Hemen sesimizi ayarladık. Böyle <laughs> bu güzel. Mesela ay. I'm Blue'yu çalabiliyorum. Öbürü nasıldı? Öbürü nasıldı ya? Bir saniye, transpoze yapmam lazım. Tamam. O kadar zor ki ben bile zor çalıyorum. Zaten bunu da yeni, yani bunu da bugün e, öğrendim. O yüzden bunun yani daha tam şarkıyla çalacak gibi değilim. Ama I'm Blue, Better Off Alone gibi şeyleri şarkıyla çalabiliyorum. Mesela Better Off Alone direkt ben niye öyle yapıyorum? Bir saniye, transpozeyi bir de giderim. Heh. Bu ses çok güzel oldu. Yani bu sesi değil de bunu kullanıyordum ben. Var ya, bunda da tam şey çalınacak. Bunlar, bunlar sadece çalınacak. Çalayım hatta, onda ne olur ki? Ama sesini önce bu sefer de hiç duyulmuyor.
Ben bu kadar biliyorum. Bu kadarını da çalabiliyorum. Bir de şu. Şu var. Bununla çalsam ne güzel olur böyle remix. Funny. <laughs> Çok saçma oldu. Aa, ne güzel sesler. Şey var mı? Whip. Ha, whip. Çok güzel oldu. Nasıl? Bunu da ben kendim keşfettim. Başka ne vardı? Başka bir şey hatırlamıyorum. Yani. Şimdi bir de ben kendi kendime neydi? Wellerman'ı yapmaya çalışıyorum ama şurası bozuk oluyor. Aa, oldu. Bir saniye bir. Hemen.
Ben bu kadar biliyorum. Ama en çok bunu sevdim. Neydi? Heh. Müziğin adı da biliyorsunuzdur herhalde. Ben bu kadar biliyorum orklarda. Görüşürüz arkadaşlar. Yani ben bu kadar şarkıyı biraz çalıştım da öğrendim. Görüşürüz.